Biz bu ülkenin yıldızları altında doğduk. Yıldızlar uzak değil artık. Onları görmek, bilmek, tanımak lazım. Bankasya birinci Lig. Nice yıldızlara.
Mutlu sabahlar, N T V Spor on bir haberleriyle birlikteyiz. Galatasaray seçime gidiyor. Kulüp tarihine geçen Mali Genel Kurul sonrasında Adnan Polat ve yönetimi mali açıdan ibra edilirken idari anlamda aklanamadı. Tüzük gereği yönetim otuz gün içinde erken seçim çağrısı yapacak. Başkan Adnan Polat ve yönetim kurulu üyeleri bu kongrede aday olamayacak.
Galatasaray'da hesap kesildi, erken seçim kapıda göründü.
Tüm zamanımı
Galatasaray Kulübü'nün mali olağan genel kurulunda yönetim mali açıdan ibra edilirken idari anlamda ibra edilmedi.
borcu sıfıra yakın bir rahatla bırakmış ayrılmıştık.
Yönetim tüzük gereği otuz gün içinde erken seçim çağrısı yapmak zorunda.
Stat A Ş'de ve dolayısıyla Stat A Ş'de zarar
Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen Galatasaray Olağan Mali Kurulu'na üyeler büyük ilgi gösterdi.
konurken
Tarihinin en yüksek katılımının sağlandığı Mali Kongre, beklendiği gibi sert tartışmalara sahne oldu.
yapılmak zorunda. Şirketin
Toplam otuz sekiz üyenin konuşma yaptığı bölüm yaklaşık beş buçuk saat sürdü. Konuşmacıların büyük bölümü yönetimi erken seçime çağırırken, Kongre Başkanı Türker Arslan, tansiyonun yükseldiği yerlerde zaman zaman üyelere müdahale etmek zorunda kaldı.
Basına malzeme alıyorsunuz lütfen.
Yönetim içinde Adnan Polat'a muhalefet eden Mehmet Helvacı, Vedat Eşkinat ve Doğan Yalçınkaya bu tavırlarını kongre sırasında da gösterdi. Başkan Polat'ın açılış konuşmasını yapmasının ardından yerine oturduğu sırada diğer yöneticilerin aksine ayağa kalkmayan Helvacı, Polat yönetimini kürsüde eleştiren üyelere alkışlayarak destek verdi. İbra için oylamanın kapalı yapılması yönünde verilen önerge, Genel Kurul Divanı'nı uzun süre meşgul etti. Oturumun açık yapılmasına karar verilmesinin ardından Başkan Adnan Polat ve yönetimin kaderini belirleyecek oylamaya geçildi. Yönetim mali açıdan ibra edilirken idari açıdansa aklanamadı. Bunun üzerine Başkan Adnan Polat kongre heyetine itiraz etse de sonuç değişmedi. Genel Kurul Divanı oylamanın geçerli olduğunu duyurdu. Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı'nda Türk Telekom Arena'yı aratmayan görüntüler oluştu.
Yönetimin idari açıdan ibra edilmemesinin ardından N T V Spor'da canlı yayına katılan Divan Kurulu üyesi Hayri Kozak, Başkan Polat'ın otuz gün süre içinde seçim kararı alması gerektiğini söyledi.
Şimdi yönetimini tazeleyecekti, eksiklerini tamamlayacaktı. Medeni bir şekilde camiası mutlu edecekti. Bütün o kargaşanın son vermiş olacaktı. Ve hazırlığını yapıp seçime girecekti. Rakipleri, kimlerse rakipleri onlar da girecekti, hazırlanacak. Galatasaray medeni bir seçim yapacaktı.
İçin hepinize teşekkür
Başkan Polat sonucun belli olmasının ardından üyelere hitaben yaptığı kısa konuşmada seçim kararından bahsetmedi.
ediyor. Ancak bugün alınan kararlar inşallah Galatasaray'ımıza önümüzdeki günlerde sıkıntı yaratmaz.
Tüzük gereği Başkan Polat ve yönetim kurulu üyeleri bu seçime katılamayacak.
Galatasaray tarihinde ilk defa bir yönetimin ibra edilmemesiyle sonuçlanan Mali Genel Kurul sonrasında camianın önde gelenleri N T V Spor mikrofonlarına konuştu. Üyelerde genel kanı Başkan Adnan Polat'ın seçim kararı almamasının bu sonucu doğurduğu oldu.
Salonda e, iki bine yakın üye vardı ve onların gösterdiği tepkiler karşısında yönetim zaten e, bir seçim şeyi aldı, kararı. Fakat diğer yöneticilerle de ben konuştum. Hepsi seçim kararı zaten aldık biz diyorlar. Fakat şey bunu bir santaj karşılığı aldık pozisyonuna düşmemek için başkan bunu açık açık e, şeyde e, kürsüde deklare etmekten e, imtina etti. Bana göre hataydı.
Tüm genel kurul tümüne yakını hukuksal olarak ibra etti. Tersi bir mesaj verdi. O mesajla tüzüğü uygulayın. Tüzük şudur. iki bin on yirmi yedi Mart'ta seçilmişti. Bugüne kadar geçen bir yıllık süre içerisinde yönetim kurulunun idari işlevlerini kabul etmediğine göre bu yönetim kurulu bugünden geçerli olmak üzere tüzüğe göre benim yorumum e, yok sayılır, istifa etmiş sayılır. E, bir ay içerisinde yeni bir seçim olur. Yeni seçimde üç yıllıktır.
Galatasaraylıların e, hiç istemediği bir şekilde cereyan etti. Sebebine gelince e, buralara kadar varmayabilirdi. Sayın Polat eğer seçim kararını e, kongre üyelerinin tansiyonunu ölçmüş olsaydı ki e, bu yönde olacağı belliydi. Bu tatsız şeylere, münakaşalara, e, nasıl söyleyeyim, e, yönetim kurulunu e, ağır eleştirilere maruz bırakmayıp daha e, önceden bir seçim kararı alsaydı e, ibra edilmeme gibi tarihi bir olaya e, girilmeyecekti.
Galatasaray daha birlik bütünlük içinde bitirmeliydi. Spor dışında herhangi bir şey konu olmamalıydı kongrede. Ama bütün bunlara rağmen camia daha aklı selim içinde toparlanacaktır diye düşünüyorum. Daha bütünlük içinde bitebilir ve seçim arzu ediyorsa seçime de normal yollardan gidilebilirdi.
Galatasaray yönetiminin idari olarak ibra edilmediği Mali Genel Kurul'da Başkan Polat'a sık sık seçim kararı alması yönünde uyarılar yapıldı. Polat'ın bir hafta içinde erken seçimle ilgili kararımızı vereceğiz manevrası da ibra edilmemesinin önüne geçemedi.
Teşekkürler.
Acilen, acilen seçim kararı alınmasıdır.
Seçimde görüşürüz. Saygılar sunuyorum.
Galatasaray camiasının önde gelen isimleri tarihi kongrede Başkan Adnan Polat'a seçim kararı alması konusunda pek çok kez çağrıda bulundu. Deneyimli isimler Hayri Kozak ve Profesör Doktor İzzettin Doğan, Polat'ı olağanüstü kongreye gitmesi konusunda açık bir dille uyardı.
Gelin lütfen sevgili başkan, bugün burada erken seçim kararınızı ve tarihini açıklayın. Gö- göreceksiniz ki, göreceksiniz ki inanarak, onlara güvenerek söylüyorum. Ne İbra imzası, olağanüstü e, kongre imzası kalır geride, ne İbra'nın lafı. Hiçbiri kalmaz ve Galatasaray huzura kavuşur ve şu ülkeye de ders olur bu.
Ben şantaja boyun eğmem düşüncesi bir Galatasaray'a yakışır ama demokratik bir toplumda ve özellikle de Galatasaray'da bu yakışmaz, çünkü hiç kimse bunu söylemekte size şantaj yapmıyor. Tam tersine acaba bu doğrusu mudur diye sizi düşünmeye sevk ediyor.
Bu açıklamaların ardından söz alan Başkan Adnan Polat, seçim isteklerini göz ardı etmeyeceğini söyledi.
Size şunun sözünü verebilirim. Bir hafta on gün içinde yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte oturur bir du- durum değerlendirmesi yaparız. Ve bu durum değerlendirmesiyle
Beyler lütfen müdahale etmeyelim. Başkanın konuşmasını dinleyelim lütfen.
bu durum değerlendirmesiyle Galatasaray'ın âli menfaatleri neyi gerektirirse onu yaparız.
Polat'a son uyarı, ibra oylamasına geçilmeden önce eski yönetici Doğan Hasol'dan geldi.
Ben istirham ediyorum. Yönetim kurulu gerekirse bir yarım saat kendi arasında toplansın.
Lütfen efendim, lütfen. Sakin olalım lütfen.
İçin hepinize teşekkür ediyorum.
Polat'ın bir hafta içinde erken seçimle ilgili kararımızı vereceğiz açıklamasının üyeler üzerinde etkili olmadığıysa ibra oylamasında anlaşıldı.
Bu üyelerimizin kulübe olan ilgisini
Üyeler Polat'ı mali yönden ibra etmesine karşın idari olarak aklamadı ve Galatasaray'da olağanüstü kongrenin ilk adımı atılmış oldu.
Hadi. Ortayı da sağdan soldan sayın abi, çaresi yok.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yayınımız spor servisiyle sürüyor.
Biz bu ülkenin yıldızları altında doğduk. Yıldızlar uzak değil artık. Onları görmek, bilmek, tanımak lazım. Bankasya birinci Lig. Nice yıldızlara.
Merhaba değerli seyirciler. Genel Kurul'un manşetleri şöyle. Galatasaray e, e, Mali ve İdari Genel Kurulu'nun sabah Polat dönemi bitti. Star Polat devri bitti. Zaman Adnan Polat devri kapandı. Cumhuriyet Galatasaray Polat'ı istemedi. Radikal golü kendi kalesine attı. Milliyet sarayda isyan çıktı. Habertürk ve devirdiler. Fotomaç Polat'ı devirdiler. Fanatik Galatasaray'da seçim muhtırası. Hürriyet kongre, kongre ihtilali. Vatan Galatasaray'da idari darbe. Akşam Adnan Polat'a derin darbe.
Şimdi burada bunun darbe olarak nitelendirilmesi bence doğru değil. Tabii akşamki derin darbe o anlamda bir darbe değil.
İdari darbe var ya.
Darbe değil bu. Yani bunu devrim diyebilirsin. Çünkü darbe birileri gelip el koymadı yani yönetime. Sonuçta oy atılan, <laughs> oylama var.
Evet, el kaldırıyorlar. Peki. Şimdi burada hepsi tabii bunların e, güzel ve doğru manşetler.
Yani
Ama kongreyi çok iyi açıklayan bir başlık var bence burada. Golü kendi kalesine attı.
doğru. Çok zorladı.
Değil mi?
Ya ben beklemiyordum açıkçası.
Sen şimdi sen bir şey dedin. Acaba ibra edilmemesini mi istiyor Sayın Polat demiştin ya Cuma günü.
Cuma en son onu konuştuk ya. Yani artık hani onu biraz fantazi olarak söylemiştim ama yani şeyi gördükten sonra, dünkü mevzuyu gördükten sonra hani şeyler çok enteresan çünkü hani, hani hep böyle abiler abiler kavramı var ya, o abiler dediğiniz akil adamlar yani herkesin sözünü önem verdiği insanlar abiler.
Ee, gerçekmiş. Hı hı.
Yoksa abiler bunu atın deyince herkes onu atıyor değil. Ama mesela Doğan Asol'un söyledikleri çok önemli. Orada hani yarım saat lütfen gidin içeride konuşun dediği zaman, şimdi ben ortadaysam bile
Şimdi oraya gelmeden önce biraz daha baştan gelelim istersen.
şey yaparım yani. Onlara bile direnmek çok enteresan geldi yani.
Ee, biraz daha hani bir şeyin kongrenin hikayesini baştan alarak gelelim. Hani Doğan Asol niye öyle bir açıklama yaptı? Çünkü Adnan Polat konuşmasında dedi ki e, biz dedi bir hafta içinde bir daha arkadaşlarla, yönetim kurulundaki arkadaşlarla toplanacağız. E, kongre kararı alıp almama kararı vereceğiz gibi bir şey söyledi.
Alacağız dedi esasında da.
E,
Yani oraya gidiyordu laf da. Ama onu söylemedi öyle yani.
peki neden bir hafta?
Vallahi bilmiyorum. Yani o cuma günü sana programı kapatırken mi söylemiştim? Acaba ibra etmek istiyor mu istemiyor mu?
Şimdi he, yani bütün bunlar bir araya geldiği zaman da Doğan Hasol bak ne dedi, izleyelim.
Herhalde
O senin dediğin konuşma şöyle.
Ben istirham ediyorum. Yönetim kurulu gerekirse bir yarım saat kendi arasında toplansın.
Lütfen efendim, lütfen. Sakin olalım lütfen.
Şimdi Sayın Doğan Hasol, ha, Sayın Doğan Hasol çok e, hakikaten abilerden, o senin bahsettiğin abilerden bir tanesi.
gol, gol olmuş gibi ayağa kalktı herkes. Yani, yani lafı çok önemli.
Çok eski Galatasaray'ı, kongre üyesini tanıyan, Galatasaray'ı tanıyan, e, yöneticilik yapmış, yöneticiliği bilen, usul bilen, yani o kongrede e, çok önemli simalardan bir tanesi ve diyor ki, bakın diyor, gidişat öyle sizin düşündüğünüz gibi değil.
Hem yöneticilik yapmış. Tabii tabii. Çok önemli simalardan biri. İyi değil.
Buradan ibra etmeme çıkacak gibi diyor.
Çıkacak. Çıkacak diyor.
Dolayısıyla diyor siz bir yarım saat daha bir toplanın, biz size müsaade ediyoruz. Kongre üyeleri olarak burada bekleriz. Bir yarım saat daha kendi aranızda değerlendirin. Kongre sürecini değiştirecek bir karar alırsınız belki.
Hı.
Yani belki kongre kararı, seçim kararı e, çıkar.
Yani şunu söylüyor. İbra edilmeyeceksiniz.
Bir kez daha gözden toplanın, sonra seçim kararı alın.
Bu ortaya çıktı. Hani bunu derli toplu yapalım. Derli toplu yapalım.
Hı.
Hani siz de seçime girin gerekiyorsa. Ki hani görünsün.
Tabii çünkü ibra edilmemesi halinde seçime de giremiyorsun.
Seçime giremiyor.
E, ve böylece e, hani Adnan Polat'ın, Sayın Polat'ın bunu kendisine de yapmaya hakkı yok bence.
De.
Çünkü Adnan Polat da Galatasaray'ın çok önemli e, simalarından biri.
Öyle.
Galatasaray için değerli bir yönetici. Galatasaray başkanlığı yapmış.
Kuşkusuz.
Yıllarca Galatasaray'a hizmet etmiş. İşini gücünü bırakıp Galatasaray'la e, uğraşmış.
E seçildi işte yani. Yani başkan.
Evet ve katkıları olmuş. Çok önemli katkıları olmuş bir insan. Bu şekilde gitmesi, ibra edilmeyerek yönetimden düşmesi ve bir yıl daha, değil mi o süre? Bir yıl daha seçilemeyecek ve katılamayacak olması.
Hı. Bir dahaki seçime girebilir.
Ee, evet yani şimdi, şimdi seçim kararı alınacak ve o seçimde Adnan